Merhaba değerli arkadaşlar. Bazı alacakların yeniden yapılandırmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. E, kamuoyunda torba yasa olarak bilinen bu yasada sadece S S K borçları, Sosyal Güvenlik Kurumu borçları ve bağkur borçlarının yapılandırılması öngörülmüyor. Bu torba yasaya baktığımız zaman birçok vatandaşın emeklilik imkanı elde edeceğini görmekteyiz. Peki kimler nasıl emekli olacaktır? Biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olmak için kesinlikle e, prim borçlarının olmaması gerekmektedir. Prim borcu olan kişiler emekli olamamaktadır. Şöyle izah edelim. İster S S K, ister bağkur, ister emekli sandığı, hangi statüde olursa olsun emeklilik için müracaat etmiş ancak geçmişte faaliyetlerinden dolayı bağkur borcu olanlar emekli olamayacaktır. Bu kişilerle ilgili yeni çıkan yasada iki bin yirmi bir yılı Nisan ayı ve öncesine ait, ait bağkur prim borçlarının tamamının ödenmemesi halinde bunlar durdurulacaktır. Yani silinecektir. Bağkur prim borçlarının durdurulmasıyla birlikte borcu bulunan bu kişiler emeklilik imkanına kavuşacaklardır. Çünkü e, emeklilik için bütün borçlarının ödenmiş olması şartı bulunmakla birlikte az önce de ifade ettiğimiz gibi bu yasa yürürlüğe girmesiyle birlikte bu borçların durdurulması, silinmesi öngörüldüğünden dolayı yeterli primi ve yaşı e, gelmiş olan kişiler emeklilik imkanı elde edecektir. <clears throat> Yine başka bir grubun emekliliğinden söz edelim. Bu grupta şöyle, emeklilik için yaş koşulunu yerine getirmiş olmakla birlikte yeterli primi olmayan kişiler de emekli olacaktır. Bunlar da nasıl emekli olacaktır? Geçmişte Bağkurluk faaliyetinden dolayı Bağkur tescili yapılmış ancak Bağkur borcunu ödememesinden dolayı Bağkur hizmetleri silinmiş olan kişiler yeni torba yasayla birlikte gidip e, bir kereden o geçmişe ait olan silinmiş Bağkur hizmetinin parasını yatırdığı takdirde bu Bağkur e, borçları silinen hizmetler hesabına Bağkur hizmeti olarak geçecek ve dolayısıyla bunlarla birlikte eksik Bağkur hizmetini doldurup emekli olma imkanına kavuşacaktır.
Peki e, Bağkurlu olup ölmüş olan kişiler, daha doğrusu ister Bağkurlu, ister S S K'lı, ister emekli sandığına tabi olsun, ölmüş olan kişilerin eşlerine, çocuklarına veya anne babalarına emeklilik aylığı bağlanması mümkün müdür? Evet, geçmişte e, Bağkur hizmeti bulunması nedeniyle e, var olan borçlarından dolayı ölüm aylığı bağlanmamış olan eş ve çocukları yeterli primin bulunması kaydıyla e, borçlarına ait primler durdurulacağından dolayı bu kişilere de ölüm aylığı bağlanması söz konusu olacaktır. Demek ki torba yasayla birlikte iki bin yirmi bir Nisan ayı ve öncesine ait olan e, Bağkur prim borçları durdurulacağından dolayı yeterli prim olan e, dul ve yetimler de e, Bağkur'dan ya da diğer sigorta kollarından e, dul ve yetim maaşı bağlanması söz konusu olacaktır. Değerli arkadaşlar, torba yasayla birlikte emeklilik imkanı elde edenlerle ilgili bütün detayları ve bu konudaki bütün sorularınızı YouTube kanalımıza ve Instagram hesabımıza abone olarak YouTube kanalımızın altındaki yorumlar bölümünde sormanız halinde yine elimizden geldiği kadar bütün sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, saygıyla selamlıyorum.